Tamam tamam geçsin şöyle otursun. Kalabilir, ben de bakarım bir saat.
Çok teşekkür ederiz Reyhan ablacığım.
Ya baba.
Okutay, Okutay.
Baba.
Çekil Reyhan ablanın önünden.
Ya baba.
Çekil.
Bak mızmızlık etmek yok. Zaten başım ağrıyıp duruyor, tamam mı? Bu ben buradayken söylüyorum bak. Otur burada uslu uslu oyna oyuncaklarından, tamam mı oğlum? Tamam hadi oyun, otur bakalım.
Hadi bakalım. Ben bir saate kadar gelirim, tamam mı?
Hemen geleceksin değil mi baba?
Tamam.
Bir saate kadar diyorum.
Bir saat ne kadar zaman yapıyor?
Reyhan ablan söyler sana. Otur bakalım orada, bak oyuncağın da var. Güzel güzel oyna, rahatsız etme kimseyi, tamam mı?
Hadi otur oğlum bakayım. Otur çocuğum. Otur. Tamam Oktay kardeşim. Ben bakarım. Hadi sen git işlerini hallet.
Tamamdır ablacığım.
Hadi.
Hemen geleceğim ama.
Tamam.
Tamam.
Hani oyuncağın oyuncağın yok mu senin bak. Koca evin içinde oyna.
Var, getirdim.
Ha, çok dağıtma emme.
Reyhan abla bir saat ne kadar yapıyor?
Bir saat çok yapmaz. Oyun oynamaya dalarsan hemen geçer. Sen hiç merak etme.
Tamam.
Bak benim başım çok ağrıyor. Oh ben azıcık dinleneceğim, tamam mı?
Tamam.
Allah.
Şimdi şimdi Spiderman. Spiderman. Şimdi Hulk gücüyle biz köprüyü kurtaracağız, tamam mı? Köprü yıkılıyor.
Okutay! Okutay! Ne yapıyorsun çocuğum sen?
Spiderman'le köprüyü kurtarıyoruz Reyhan abla.
Çocuğum köprüyü kendi evinde kurtar. Benim evimde köprü kurtarman gerek yok. Başım ağrıyıp dur diyorum. Sen gürültü yapıp durursun ya. Sessiz sessiz oyna bakayım.
Spiderman'le köprüyü kurtaralım.
Bak emme hala tık tık ses edip durursun. Okutay çocuğum.
Ama canavarlar saldırıyor Reyhan teyze ya. Hadi kalk canavarları beraber kurtaralım. Hadi seninle beraber canavarları şey yapalım.
Aa, aa, aa başım.
Seninle hadi bunu böyle tut bana. Sen de çak. Herkes çaksın. Çaksana. Hadi. Köprüyü kurtaramıyoruz. Düşmanlar karşıya geçecek. Reyhan abla sen de yap, Reyhan teyze. Sen de yap. Don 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 don. Sen de vur.
Aa, aa, başım ağrısı yetmiyormuş gibi bir de el ağrısı çıktı ya.
Aa, Reyhan, ne oldu eline? Ne oldu eline? Spiderman hadi ellerini kurtarmalıyız. Tamam dostum.
Hayır hayır.
Hulk elini o zaman takalım ona.
Hayır. Hayır hayır bir şey yapma.
Hulk elini sana güç verecek şimdi.
Aa, istemez.
Güç takası. Güç. Ha?
İstemez istemez.
He, Hulk eli güçlü oldu artık.
İstemez.
Bak artık daha iyisi, gördün mü? Daha iyi artık. <laughs>
Aa!
Gördün mü? Köprüyü de bu ellerle
Aa, tamam. Tamam bırak.
Vermem.
Bırak bırak, bir şey istemiyorum senden, bir şey istemiyorum. Ah bak, bu oyuncakla oynama. Bu oyuncakla oynama. Bu oyuncak benim kafamı şişirdi zaten, başım ağrıyor. Oynama Okutay, bu oyuncakla oynama çocuğum. Sessiz sessiz oyna hadi bakayım.
Neyle oynayacağım o zaman? Bu oyuncakla oynamayacağım, bu oyuncakla oynamayacağım.
Hadi sessiz. Sessiz.
Neyle oynayacağım o zaman? Seninle oynayacağım. Beraber oyun oynayacağız. Seninle azıcık kovboyculuk oynayacağız. Hadi şimdi sen şöyle otursun. Tamam mı? Ben de ninja kaplumbağalı kovboyum. De!
Aa!
Tıkıdık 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 de! De!
Aa!
İleride yerliler var. Atla oraya.
Ablacığım iyi misin? Bizim çocuk yordu mu seni?
Aa!
Kusura bakma ablacığım ya. Kusura bakma.
Aa, tamam. Tamam hadi gidin. Hadi gidin, al çocuğunu git hadi.
Okutay sen ne yaptın bu kadına?
Bir şey yapmadım baba. Beraber oyun oynadım onunla.
Yürü gidiyoruz, yürü.
Tamam gidelim.
Yürü.
Hmm.
Reyhan abla! Reyhan abla!
Aa.
Bak şimdi köprümü buraya koyuyorum, tamam mı? Sen de dursun. Bir dahaki sefere geldiğinde yine oynarız, tamam mı?
Aa.
Okutay yürü.
Al, al bunu da git. Al git bunu da. Bunu da al git.
Kalsın kalsın.
Al git.
Gelince oynarım. <laughs> Hadi
Al git.
Yürü yürü yürü.
gidelim baba.
Dışarıda bekle beni.
Baba bundan sonra beni hep Reyhan ablaya bıraksana. Biz çok eğlendik. Değil mi Reyhan abla?
Aa. Aa, aa.
<laughs>
Aa, bir daha gelmesin, gelmesin.
Abla kusura bakma tekrar.
Gelmesin. Hı hı. Aa. Aa.